Dünyası'nın yeni bir bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün nasıl Minecraft'ta karakter alınır, böyle yani karakteriniz mi yok? Sadece de Steve mi kullanıyorsunuz? O zaman beni iyi dinleyin. İlk başta yapmamız gerekenler zalim bir şekilde Play Store'ya girmek ve oradan şunu aşağıya indirelim. Ha. Buradan Minecraft P ustası yazmanız lazım. Sonra bunu yükleyeceksiniz tabi. Aç diyeceksiniz ve karakterler. Bakın burada addonları da yüklemeyi öğreteceğim size. Görünüm paketleri var, tohumlar, onları da yüklemeyi öğreteceğim. Karakterler. Canavarlar, sonra bunlar, bu, bir sürü şey. Mesela herhangi bir tane indirelim. Ben en sevdiklerimden biri, sevdiğim bir şey bulayım mesela, bu olsun. Görüntüleme başına açıyoruz. Reklam verecek büyük ihtimalle. Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Gel bir internet çekmiyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar bir dakika. Ben şunu bir atlayıp gideyim. Arkadaşlar bence uğraşmayalım diye benim yüklediğim bir karakter var. Bu. Yok, bunu yüklememişiz. Bir dakika. Yüklediğim bir karakter. Yüklediğim bir karakter. Yüklediğim bir karakter. Arıyorum şu anda. Yüklediğim hiç karakter yok mu ya? Canavarlar. Hayır, canavarlar dedim. Canavarlar dedim. Ha. Hı. Tamam, girelim. Devam ediyoruz. Ya bulamadım bir türlü ya. İndir işte şunu. Görüntüleme başını aç. Hala internet çekmiyor. Ne oldu buna? Arkadaşlar bir dakika. Sonra oradan indir tuşuna basıyorsunuz. Görüntülerin başını aç. Sonra Minecraft P diyorsunuz. Geçiyor. Öyle alabiliyorsunuz. Yani bu kadar basit almak. Siz de karakter alabilirsiniz böyle. Bay bay.